Oraya getiriyorsun hemen, hadi gel. Gelme, gelme, gelme. Kimse gelmesin buraya.
Edinilen bilgiye göre Mersin'in Toroslar ilçesine bağlı Darısekisi mahallesinde arkadaşıyla birlikte sulama havuzuna giden on yaşındaki Muhammed Halit Kır, girdiği havuzda dibe batarak boğuldu. Arkadaşının haber vermesiyle çocuklarını bulunduğu yerden çıkarmaya çalışan aile girişimlerinde başarısız olunca itfaiye ve dalgıç polislerden yardım istedi. Bunun üzerine havuzda çalışma başlatan dalgıç itfaiye ve polis ekipleri yaklaşık bir saat havuzun dibinde kalan çocuğu bulunduğu yerden çıkardı.
Oraya getiriyorsun hemen, hadi gel. Gelme, gelme, gelme. Kimse gelmesin buraya.
Sağlık ekipleri tarafından kontrol edilen çocuğun hayatını kaybettiği tespit edildi. Çocuğun cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastaneye kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Oğlum kaçma sakın.